Öncelikle izleyen herkese merhaba. Bugün sizlere ülkemizde sıfır binek otomobil piyasasında iki bin yirmi yılı içerisinde en fazla satan Fiat markasının makyajlanan modeli ve bu Fiat bünyesine katılan Cross modelinden bahsetmeye çalışacağım. İyi seyirler. Fiat Egea iki bin on beş yılında yüksek yatırımlarla piyasaya çıkması ile birlikte geçen beş yıl içerisinde hem ülkemizde hem de diğer Avrupa ülkelerinde beğenilen bir model olarak yer aldı. Ülkemizde son beş yılda iki yüz kırk bin adetin üzerinde satış rakamına ulaşan Fiat Egea, bu artan satış rakamları sonrasında bünyesini yeni bir S U V modeli ve yeni motor seçeneği ile büyütmeye devam edeceğe benziyor. Sedan, hatchback, station ve S U V versiyonları ile üretilmeye devam edecek olan Fiat, iki bin yirmi bir yılında piyasada olacağı belirtiliyor. Bursa'daki Tofaş tesislerinde üretilen Fiat Egea ailesinin yeni üyesi Egea Cross, yeni bir crossover olarak otomobil dünyasına dahil oldu. Merak edilen model olan Fiat Cross üzerinden tanıtıma geçecek olursak, dış tasarım olarak baktığımızda Egea Hatchback versiyon tabanlı bir tasarım olduğunu söyleyebiliriz. Ebatlarına geçmeden önce ilk dikkati çekenler arasında Fiat logosunun tasarımının değiştiğini ve bir hayli büyüdüğünü görüyoruz. Farların bulunduğu alanın ortasına kadar uzanan yeni ızgara tasarımı ile geniş ve büyük görünmesi amaçlanmış. Cross modelinin Egea Hatchback versiyonundan yedi santim daha yüksek olduğunu belirtebiliriz. Üst kısımda yer alan raylar ile birlikte daha yüksek görünüm kazandığını, ayrıca ön tamponun alt bölümü de yeniden tasarlanarak güçlü görünüm daha da arttırıldığını belirtebiliriz. Bir S U V model tasarım olmasının gerekliliklerinden biri olan kapı altlarında bulunan yan marşpiyeller de yeni Egea Cross'ta yer alıyor. Egea Cross modelinde krom detayların da arttığını, aynaların arka kısmının gri renk olarak tasarlandığını belirtebiliriz. Far kısmına geldiğimizde tasarım olarak bir değişiklik tam anlamıyla görünmezken üst kısımda bulunan led farların kullanılması yeni eklenen bir özellik olarak açıklandı. Yeni Egea Cross yenilenen bu yapısıyla birlikte lastik ebatları olarak da doğal olarak arttırıldı ve on yedi inç alaşımlı jantları yer alıyor. Jant tasarımı olarak ise elmas kesimli bir tasarım yer aldığını belirtebiliriz. Yeni Egea modelleri on bir renk olarak sunulacak ve bu renklerden Cross modeline paprika turuncusu rengi ekleyen Fiat, okyanus mavisi seçeneği de tüm modeller için yeni bir renk olarak yer alacak. Kısacası iki farklı renk seçeneğinin de eklendiğini söyleyebiliriz.
İç tasarım ile ilgili söyleyeceklerimiz ise Fiat Egea ailesinin iç mekanı da direksiyondan multimedya ekranına kadar yenilendi. Yeni gösterge paneli yedi inçlik dijital ekrana sahip olduğunu ve bu yeniliğin en çok beğenilecek özelliklerinden biri olacağını düşünüyorum. Sizler de yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirsiniz. on nokta yirmi beş inç dokunmatik ekrana sahip tamamen yeni Uconnect beş adıyla multimedya sistemi de yenilenen bir başka alan olarak karşımıza çıkmakta. Bu sistem Fiat grubunun ilk kez yeni Fiat beş yüzün ardından şimdi de yeni Egea modellerinde yer alacak. Direksiyonunda da önceki modeline göre tamamen yenilenen bir tasarım yer almasa da daha modern ve şık bir direksiyon tasarımına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Direksiyon üzerinde yer alan tuşları çevreleyen çizgiler krom detay kullanılarak daha belirgin bir duruma geldiğini belirtebiliriz. Dijital gösterge panelinin görünürlüğünü arttırmak amacıyla da dizayn olarak biraz direksiyon tasarımının daha uygun hale getirildiğini söyleyebiliriz. Yeniden tasarlanan klima kumandaları, krom ve siyah detaylarla zenginleştirilen orta konsol, araç içindeki diğer değişiklikler arasında yer aldığını belirtelim. Sürüş destek sistemleri açısından da yenilikleriyle karşımıza çıkan yeni Egea modellerinin bu sistemlerinden kısaca bahsederek devam edecek olursak, trafik işareti tanıma sistemi ki bu sürüş esnasında maksimum hız limitlerini belirliyor. Akıllı hız asistanı sürücüye hız sınırına uyması konusunda uyarıda bulunuyor. Şerit takip sistemi yol çizgilerini algılayarak otomobili şeritte tutmasına yarıyor. Sürücü yorgunluk uyarı sistemi sensörler yardımıyla sürücünün yolculuğa devam edemeyecek kadar yorgun olduğunu algılayarak mola önerisinde bulunuyor. Adaptif uzun far, karşıdaki aracın farlarını algılayıp Egea'nın uzun farlarını otomatik olarak açarak görüşü ve buna bağlı olarak sürüş güvenliğini arttırıyor. Kör nokta uyarı sistemi ise sensörler yardımıyla aracın kör noktasında bir engel olup olmadığını algılayarak ilgili tarafın aynasındaki küçük bir turuncu üçgen ile sürücüyü uyarmakta. Diğer sürüş destek sistemleri ile ilgili olarak ise ön park sensörleri, anahtarsız giriş ve çalıştırma, kablosuz akıllı telefon şarj gibi özellikleriyle bir hayli fazla özelliğin yer aldığını belirtebiliriz. Motor seçeneklerinden bahsedecek olursak, yeni üç silindirli turbo motor yeni Fiat Egea Cross modeliyle iki bin yirmi bir yılında karşımıza çıkacak. Fiat'ın yeni nesil yüz beygir gücünde bin litrelik G S E T üç motorla donatılacağı belirtildi. Yeni üç silindirli motor mevcut bir nokta dört litrelik motordan farklı olarak yüz doksan newton metre tork değerine sahip olacak. Bahsettiğimiz bu yeni motor ile düşük devirde yakaladığı çekiş gücüyle akıcı ve keyifli bir sürüş desteklediğini belirtiyorlar.
bir nokta dört Fire doksan beş beygir benzinli motor seçeneği de yer almaya devam edecek olan yeni Egea modellerinde dizel motor seçenekleri ise bir nokta üç litre doksan beş beygir ve bir nokta altı litre motora sahip daha önce yüz yirmi beygir olan ve yüz otuz beygire çıkarılan seçeneği olmak üzere iki farklı güç seçeneği sunulacak. Yeni Cross'ta üç donanım paketi yer aldığı belirtildi. Bu paketler City Cross, Cross ve Cross Plus olarak yer almakta. Fiat Türkiye'den gelen açıklamada Egea Cross'un giriş paketinin yüzde elli Ö T V diliminde kalacağı belirtiliyor. Fiyatlara dair henüz bir resmi bir açıklama yer almıyor. Sizler de yeni Egea modelleri hakkında görüşlerinizi belirtebilir, kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olarak destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.